Nanoteknoloji destekli hibrit güç sistemi hibrit elektrikli araçtaki piller için uygundur konulu makale sunumuna hoş geldiniz. Özet. Hibrit elektrikli araçlar ulaşımda çok önemli bir anahtar rol oynuyor. Atmosferik dengesizlik araçlarda kullanılan yakıta bağlı olarak büyük miktarda karbon salımına neden olduğundan dolayı bu sorunu gidermek için elektrikli araçların kullanımı her geçen gün artmaktadır. Lityum iyon piller hibrit elektrikli araçlarda çok önemli bir rol oynuyor. Bu piller hibrit elektrikli araçların düzgün çalışması için çok faydalı olduğundan lityum iyon şu anda en iyi ve en umut verici seçimdir. Lityum iyon piller elektrikli araçlar ve taşınabilir elektronikler alanında çok sayıda uygulamaya sahiptir. Temiz, düşük yakıt tüketen bir karayolu ulaşım sistemi olan dünya çapındaki talep, hibrit elektrikli araçların hızlı büyümesine yol açmıştır. Nanoteknoloji pil ömrünün uzatılmasında hayati bir rol oynuyor. Bu nedenle pil tasarımında nano yapı malzemelerinin kullanımı gün geçtikçe artmaktadır. Bu pilin birçok uygulamada etkili olmasını sağlar. Lityum iyon piller yüksek enerji yoğunluğu, yüksek deşarj gücü ve uzun hizmet ömrü gibi avantajlara sahip oldukları için en iyi seçimdir. Lityum iyon pilin büyük ölçekli uygulamalarında güvenlik, toksisite, maliyet ve sayısız ham madde gibi önemli hususlar son derece önemli hale gelir. Ve ayrıca performans hedeflerine ulaşmak için nano yapı malzemelerinin kullanılmasıyla yüksek deşarj oranı gereksinimleri karşılanabilir. Bu makale esas olarak nanoteknolojinin lityum iyon pil teknolojisinde kullanımına odaklanmaktadır. Bu amaçla hibrit elektrikli araçlarda kullanılan lityum iyon pil için nano yapı malzemelerinin kullanılmasını sağlayan nanoteknolojiye dayalı ve birçok teknolojinin birleşiminden oluşan sistem tasarlanabilir. Bu sistem hibrit elektrikli araçların performansını iyileştirilmesine daha da yardımcı olacak, pilin performansını iyileştirmek için çok faydalı olabilecek nanoteknoloji destekli hibrit sistemdir. Süper kapasitörler hibrit sistemde pil performansını, verimliliğini ve pil ömrünü artırmak için paralel kombinasyon halinde kullanılır. Bu sistem ulaşımı iyileştirmesinin yanı sıra ulaşımın elektrifikasyonunun artırılmasında önemli rol oynayabilir. Pillerdeki nanoyapı malzemeleri, lityum iyon piller için mevcut elektrot malzemelerinin elektrokimyasal performanslarını iyileştirir. Bu amaçla nanoteknoloji tabanlı hibrit sistem çok faydalıdır. bir. Giriş. Hibrit elektrikli araçlar çevre dostu oldukları için günümüzde ulaşımda çok önemlidir. Nüfusun gün geçtikçe artması araç sayısıyla orantılı olarak artmakta ve bu da ulaşımda büyük ölçüde artışa neden olmaktadır. Bu ulaşım yakıtlara bağlıdır. Bu nedenle karbon salınımı, atmosferik dengesizliklerden sorumlu olan küresel ısınma gibi çevresel sorunlara yol açan yakıtların kullanımı artar. Ve bu tür sorunlardan kaçınmak ve çevreyi temiz tutmak için hibrit elektrikli araçlar gibi elektrikli araçlar kullanılmalıdır. Bu aynı zamanda ulaşımı çevre dostu yapar ve yakıtlara olan bağımlılıkları azaltmayı da sağlar. Hibrit elektrikli aracın ana yönü bataryadır. Hibrit elektrikli aracın performansı pil verimliliğine bağlıdır. Pil verimliliği pil parametrelerine bağlıdır. Bu parametreler enerji yoğunluğu, voltaj, kapasite ve gücü içerir. Hibrit elektrikli araçlarda kurşun asit batarya, nikel metal batarya ve lityum iyon batarya gibi pek çok batarya türü kullanılmaktadır. Bu piller yalnızca elektrikli araçlar alanında değil, aynı zamanda taşınabilir elektronik alanında da sayısız uygulamaya sahiptir. Tüm piller arasında lityum iyon pil, hibrit elektrikli araçlar için en umut verici bir seçimdir. Lityum pil, yüksek enerji yoğunluğuna, uzun hizmet ömrüne ve yüksek güç depolama kapasitesine sahip olduğundan bu özellikler hibrit elektrikli araçta lityum iyon pil kullanımının artmasına neden olur. Her ne kadar lityum iyon pil yüksek deşarj oranının neden olan kapasite kaybı gibi bazı sorunlarla karşılaşan hibrit elektrikli araçlar için en iyi seçim olmasına rağmen lityum iyon pilin sıcaklığı bir derecenin üzerine çıktığında pil verimliliği düşer ve ısı şeklinde kapasite kaybolur. Lityum iyon pil kapasitesi deşarj oranı bir dereceden beş dereceye yükseldikçe yüzde elli azalır. Bununla birlikte verimsizliğe neden, neden olur ve bu da pilin arızalanmasına neden olabilir.
Pil performansı pil yapımında kullanılan malzemelerin türüne de bağlıdır. Özellikle lityum iyon pil durumunda normal piller güç depolama kapasitesi, güvenlik sorunları ile ilgili birçok soruna sahiptir. Bu sorunlar lityum iyon pillerde nanoteknoloji kullanarak hafifletilebilir. Bu amaçla nanoteknolojinin hibrit elektrikli araçlarda kullanılan bataryalarda kullanılmasını sağlayan sisteme çoklu sistem teknolojilerinin bir kombinasyonu olan hibrit güç sistemi denir. Nanoteknolojiye dayalı bu hibrit sistem, pilin boyutunu küçültmek ve aynı zamanda pilin verimli çalışması için çok faydalı olacak olan daha fazla güç depolama kapasitesini arttırmak için nanoyapı malzemeleri uygulayarak lityum iyon pilin performansını iyileştirir. Anot ve katot pilin iki ana parçasıdır. Bu nedenle anot üzerinde nanoyapı malzemelerinin kullanımı ve katot pilin verimli olmasını sağlar. Bu nanoteknoloji tabanlı hibrit sistem, lityum iyon pilin çözülebilirliğini arttırarak hibrit elektrikli araçların performansını iyileştirir. Bu teknoloji ulaşımın elektriklendirilmesinin arttır- artmasında önemli bir rol oynamaktadır. Nanomateryallerin pilde kullanılmasının temel avantajı pilin maliyet etkin olmasını sağlar ve kapasite arttıkça boyut küçülür. Böylece nanoteknolojiyi kullanma yaklaşımı nanoteknolojiye dayalı hibrit sistem kullanılarak gerçekleştirilebilir. iki. Sistem açıklaması. Hibrit elektrikli araçlardaki piller ile nanoteknoloji arasındaki ilişki pil performansı açısından çok önemlidir. Aküler çok yaygın bir depolama cihazı olduğundan bu piller hibrit elektrikli araçta hayati bir rol oynar. Bu nedenle pil hibrit elektrikli araçlar için gereksinimleri karşılaması gerektiğinden çok verimli olmalıdır. Bununla birlikte lityum iyon piller daha yavaştır ve güvenlik sorunları vardır. Dolayısıyla nanoteknolojinin artan kullanımı lityum iyon pilin bu sorunlarının üstesinden gelmesini sağlar. Bu yüzden sistem pil performansını iyileştirmek ve güç taleplerini karşılamak için geliştirilmiştir. Nanoteknoloji kullanan bu sistem elektrikli araçlar için kullanılan nanoteknoloji destekli hibrit sistem olarak bilinir. Bu nanoteknoloji tabanlı hibrit güç sistemi pilin performansını arttırmak için çok önemli bir rol oynar ve pilin verimli bir şekilde çalışmasına yardımcı olur. Dolayısıyla bu sistem pil performansını arttırmak için çok faydalı olan nanomalzemeler ve süper kapasitörler içeren nanoteknolojiyi kullanır. Bazen ultra kapasitörler kullanılır. Geleneksel lityum iyon piller, lityum iyon pil için katot malzemelerinin kullanımında nanoteknoloji özellikli pillerden farklıdır. Düşük maliyet, zehirsizlik, yüksek güvenlik ve mükemmel döngü performansı gibi avantajlara sahip olduğu için lityum demir fosfat kullanmaktadır. Bunun dışında lityum mangan silikat da birçok önemli avantaja sahip olduğu için lityum iyon bataryada katot malzemesi olarak kullanılmaktadır. Lityum iyon pillerin deşarj oranı yüksektir. Bu da kapasite kaybına ve arızaya neden olur. Bu sorunun üstesinden gelmek için nanoteknoloji tabanlı hibrit sistem kullanılmaktadır. Verimsizlik için bu sistemin yardımıyla piller en yüksek güç taleplerini karşılamak için nano boyutta malzemeler kullanılır. Nanoteknoloji tabanlı hibrit sistem kullanılarak düşük görev döngüsü sorunu da önlenebilir. Hibrit elektrikli araçlarda kullanılan akülerin enerji yoğunluklarının karşılaştırılması yandaki grafikte gösterilmiş olup aynı zamanda en yüksek enerji yoğunluğuna sahip lityum iyon akünün kullanım nedenini de göstermektedir. Şekil birde çeşitli piller arasındaki karşılaştırma grafiği görülüyor. Ee, özgül enerji yoğunluğu ve enerji yoğunlukları kurşun asit bataryadan lityum iyon bataryaya gidildikçe artıyor. Bu nedenle lityum iyon batarya en çok kullanılan bataryalardan biridir.
üç. Lityum iyon pil için bir katot olarak nanoyapı lityum mangan silikatın kullanımı. Lityum iyon pil büyük miktarda güç depolayabildiğinden, depolayabildiğinden ve bu piller taşınabilir elektronik ve hibrit elektrikli araçlarda geniş uygulamalara sahip oldukları için çok önemlidir. Ancak pillerle ilgili güvenlik sorunları, daha düşük şarj hızı gibi bazı sorunlar olduğu için bu sorunlar nanoteknolojiye dayalı hibrit sistem kullanılarak önlenebilir. Anot üzerine kaplama, katot yüzeyi pilin verimliliğini arttırmanın yanı sıra verimsizliği önlemek için yapılır. Lityum demir fosfat katot materyali olarak kullanılır. Ancak bunun dışında lityum mangan silikat katot materyali olarak kullanılabilir. Lityum geçiş metal orta silikatlar arasında lityum mangan silikat yüksek voltaj, yüksek enerji yoğunluklu katot malzemesi olarak en yüksek potansiyele sahiptir. Düşük maliyetli katotlar oluşturabilen güvenli, toksik olmayan ve çok sayıda elementten oluşur. İkinci olarak her iki lityum iyonu lityum mangan silikattan tersine çevrilebilir şekilde çıkarılırsa teorik kapasite çok çekici bir üç yüz otuz miliamper civa olacaktır. Lityum mangan silikat farklı yapısal formlarda mevcuttur. dört yüzlü koordinasyon düzenlemeleri vardır. Lityum mangan silikatın lityum iyon pil için katot olarak kullanılması elektrokimyasal performansı artırır. Pillerde Peccini sol-jel yöntemi, yöntemine dayalı nanoyapı lityum mangan silikat kullanılmaktadır. Şekillikte lityum mangan silikatın dört yüzlü yapısı görülüyor. Bu nano yapı e, lityum pillerde çok faydalı olduğundan dolayı kullanılıyor. Nano yapısı yapılmış lityum mangan silikat katotları. A. Karbon kaplama. En az iletken elektrot materyalinin nanopartikülleri karbon tabakası ile kaplandığında bu kompozit elektrotun iletkenliğini iyileştirir. Karbon kaplama bir ikili akım toplayıcı görevi görür ve nano yapılı elektrot boyunca hızlı elektronik iletim için sürekli bir yol sağlar. Lityum iyonlarının herhangi bir engel olmaksızın aktif malzemeye difüzyonu ince karbon kaplamalar kullanılarak sağlanabilir. Yüksek akım yoğunluklarında polarizasyonun azalmasına neden olan kompozit katot malzemelerin iç direncini düşürerek yüksek oran kapasitelerini daha da iyileştirir. Polarizasyonun azaltılması. Nanoyapı malzemeleri kullanılarak yüzey hacim oranı artar. Ayrıca elektrolit, elektrolit ve elektrot parçacıkları arasındaki etkileşim alanını maksimize eder. Bu polarizasyonu ve elektrot malzemesinin daha fazla kullanımını azaltır. Bu nano yapılı katot malzemelerinde doğası gereği uçucu iseler ve elektrot yüzeyinin bozulmasına neden olan elektrolit ile temas halinde bulunurlarsa sorun yaratır. Bu sorunu hafifletmek için karbon kaplaması, aktif malzeme ile elektrolit arasındaki etkileşimi en aza indirmek için uygun bir yöntemdir ve bu nedenle yüzeyi dengelemek için etkilidir. Lityum iyon difüzyon uzunluğunun en aza indirilmesi. Lityum iyon difüzyon uzunluğunu azaltmak için nano yapılı lityum mangan silikat malzemeleri, dahili lityum iyon düşük difüzyon oranlarından dolayı önemlidir. Lityum iyon difüzyon uzunluğu, lityum iyonlarının tek tek partiküllerin yüzeyinden kütleye yayılması gereken uzunluktur. Bu yüksek akım oranlarında giderek daha kritik hale gelir. Bu nedenle nano yapı malzemelerinin uygulanması yüksek akım oranlarında polarizasyonu azaltır ve ayrıca gerilim kesilmeden önce katotlardan daha yüksek kapasiteler elde edilmesini sağlar.
dört. Lityum iyon pil için nano yapılı anot malzemesi. Hibrit elektrikli araçlarda kullanıldığında verimli çalışabilmesi için lityum iyon pillerin verimliliği yüksek olmalıdır. Anot, çoğu lityum iyonu kendisine doğru çektiği için lityum iyon pilin kilit parçasıdır. A. Karbonlu anot. Karbon tüm pillerde en yaygın lityum iyon anot bileşimidir. Karbon elektrotlar hafiftir, tersine bir şekilde boşalır. Karbon ayrıca anot için ters opal malzeme olarak kullanılır. Lityum iyon piller için karbon ters opal tozları da buhar biriktirme yoluyla kullanılmıştır. B. Grafit. Grafit lityum iyon pilde anot malzemesi olarak kullanılan metalik elektronik iyi bilinen bir iletkendir. C. Silikon. Silisyum, lityum alaşımlarını tersine çevrilebilir şekilde oluşturduğu için çekici bir lityum iyon anottur ve teorik olarak yüksek özgül kapasiteye sahiptir. D. Nano yapılı titanyum dioksit. Titanyum dioksit, lityum iyon pilde anot olarak kullanılan en umut verici nano yapı malzemelerinden biridir. Bu nano yapı titanyum dioksit, pilin güven-, güvenliğini ve performansını iyileştirir. Mükemmel yapısal stabilite, yüksek deşarj voltajı, mükemmel döngü stabilitesi, çevre dostu, yüksek güvenlik ve düşük maliyetli özelliklere sahiptir. Literatür araştırması. Makalenin ana yönü nanoteknoloji tabanlı hibrit sistemi, hibrit elektrikli araçlarda özellikle de lityum iyon bataryalarda kullanılan nano yapılı malzemelerle entegre etmektir. Ulaşımda elektrikli araçların bu şekilde kullanılmasını önlemek için ısınma her geçen gün artmaktadır. Bu elektrikli araçlar karbon salınımını azaltır. Bu hibrit elektrikli araçların performansı batarya verimliliğine, batarya verimliliği ise batarya parametrelerine bağlıdır. Lityum iyon pil çeşitli özelliklerinden dolayı tüm piller arasında en umut verici seçimdir. Dolayısıyla bu hibrit sistem pil performansını ve pil ömrünü iyileştirmenin yanı sıra pilin verimsizliğini önlemek için tasarlanmıştır. Bu sistem batarya için kullanılan nano yapı malzemelerini içeren nanoteknolojiyi kullanır ve bu sayede yüzey alanını azaltır ve maliyet etkin hale gelir. Nano malzemelerin kullanılması aynı miktarda gücün küçük boyutta depolanmasına neden olur. Bu da bu sistemin en büyük avantajıdır. Nanoteknoloji kullanan bu hibrit sistem batarya sistemini kararlı ve hibrit elektrikli araçların iyileştirilmesi için uygun hale getirir. Sonuç. Her geçen gün artan ulaşım sistemi elektrifikasyonun yaygınlaşması bu sorunları azaltmak için artan ulaşım çevre sorunlarını arttırmaktadır. Bu nedenle bu makale genel kararlılığı, performansı artırmak ve pilin maliyetini düşürmek için pillerde nano malzemelerin kullanılmasını sağlayan nanoteknolojiye dayanan hibrit sistemi kullanarak hibrit elektrikli araçta kullanılan pillerin verimliliğini ve kararlılığını artırmaya odaklanmaktadır. Bu sistem temel olarak pil performansının iyileştirilmesi için anot yüzeyindeki pilin yanı sıra katot içindeki nano malzemelerin kullanımına odaklanmaktadır. Nano boyutta malzemeler kullanıldığında pilin boyutu küçülür. Ancak güç depolama kapasitesi artar. Bu sistem nano malzemelerin hibrit elektrikli araçlarda bataryada kullanılmasını sağlar. Nano malzemelerin kullanılması batarya verimliliğinde kayda değer artışa yol açtığı gibi bu hibrit sistemin kullanılması bataryanın verimsizliğini de engellemiştir. Bu ulaşımda çok önemli bir rol oynayan hibrit elektrikli araçların iyileştirilmesine yol açar. Bu sistem aynı zamanda fosil yakıtlara olan bağımlılığı azaltır ve ulaşımın elektrifikasyonunun iyileştirilmesine yardımcı olur. Batarya hibrit elektrikli araçta en önemli parçadır. Bu nedenle batarya verimlilik sistemi arttıkça hibrit elektrikli aracın genel performansının artmasına yardımcı olur.
Sistemin gelecekteki kapsamı. Hibrit elektrikli araçların kullanımı her geçen gün kesinlikle artmaktadır ve lityum iyon batarya sistemi uygundur. Performansların önümüzdeki beş on yıl içinde ikiye katlanması ve maliyetlerin kabul edilebilir ticari seviyelere inmesi beklenmektedir. Ayrıca lityum iyon piller, hibrit elektrikli taşıtlarda kullanılan geleneksel lityum iyon pillerin daha iyi performans ve özellikleri için lityum hava pillere yükseltilebilir. Nanoteknoloji kullanan hibrit sistem lityum hava pilinde uygulanabilir. Böylece nano yapı malzemeleri hibrit elektrikli araçlarda yakın gelecekte kullanılabilecek lityum hava pil tasarımında kullanılabilir. Lityum hava iyon içermediğinden korozyon olasılığını azaltır. Böylece lityum pilleri alternatif olarak kullanılabilirler. Lityum hava piller çevre dostu olduğundan yakın gelecekte elektrikli araçlarda önemli rol oynayabilirler. Hibrit elektrikli araçlarda lityum hava pil kullanımı avantajlı özelliklerine yakın gelecekte ikili olarak gerçekleştirilebilir. Lityum hava pilleri, lityum hava pilinde nano malzemeler kullanılarak ulaşımın elektrifikasyonunda önemli rol oynayabilir. Sorular bir. Lityum iyon bataryalarda neden nanoteknoloji kullanılmalıdır? Lityum iyon pillerin deşarj oranı yüksektir. Bu da kapasite kaybına ve arızaya neden olur. Aynı zamanda yüksek güç ihtiyaçlarının karşılanması, pil ömrünün uzatılması ve verimliliklerinin artırılması gerekir. Tüm bu gereksinimlerin karşılanabilmesi ve bu sorunların üstesinden gelebilmek için nano yapılı malzemeler ve dolayısıyla nanoteknoloji tabanlı hibrit sistem kullanılmalıdır. iki. Nano yapılı malzemeler kullanılarak lityum iyon bataryalara ne gibi olumlu değişiklikler kazandırılır? Nano yapılı malzemeler kullanılarak lityum iyon bataryalarda pil ömrünün uzatılması, pil performansının ve verimliliğinin artırılması, mevcut elektrot, elektrot malzemelerinin elektrokimyasal performanslarının iyileştirilmesi, maliyetlerin azaltılması ve aynı miktarda gücün daha küçük boyutta depolanması, yani güç depolama kapasitesinin arttırılması gibi olumlu değişiklikler kazandırılır. üç. Lityum iyon bataryalarda kullanılan en önemli anot ve katot materyalleri ve etkileri nelerdir? Lityum iyon bataryalarda katot olarak lityum demir fosfat veya lityum mangan silikat materyalleri kullanılır. Anot olarak karbonlu anot, grafit, silikon veya nano yapılı titanyum dioksit kullanılır. Bu materyaller bataryanın güvenlik sorunlarının önlenmesi, daha yüksek şarj gücü, pilin verimliliğinin artırılması ve performansın iyileştirilmesi gibi etkilere sahiptir. Dinlediğiniz için teşekkürler.